Şimdi e, alınan bu vergilerden bugüne kalan camileri görüyoruz. Camiler.
Evet.
Büyük camiler, büyük bir şey. Fakat buna karşı alt yatırım olarak bilmiyorum, su herhalde var galiba ama sonraki yıllarda su, yol meselesi, medrese meselesi, medrese vakıflarla idare ediyor. Devletin katkısı yok o konuda galiba. Ya,
Var var, vakıflar da Vebni Sebil'e giriyor. Ee, Vebni Sebil diye fasıl var. O vakıfların bir kısmı, bakma bizde vakıf sistemi de sonradan bozulmuş. Ama aslında o vakıflar bakanlıklar gibi düşüneceksin sen. Yani Osmanlı'da sistem artık iyice bozulmaya başlamış. Yani vakıflar şahsi vakıflar gibi, işte bilmem kimin vakfı, bilmem kimin vakfı denmeye başlanmış. Aslında bu bakanlıklar, bu hizmetler bir nevi ee, o Vebni Sebil, Sebilullah, Vebni Sebil. Yani bir vakıfta çalışanlar var, bir de vakıflar var. Vakfiye ve galliye kısmı var. Bu sistemin bir parçası. Yani bizde bakanlıklar bir nevi vakıf sistemidir. Özü.
yani e,
Sonradan o işte bilmem ne vakfı, bilmem ne vakfı, o sistem bozulmuş artık iyice.
belediyelere bakıyoruz. Emlak vergisi alıyor. Ee, nedir? İller, İller Bankası'ndan herhalde alıyorlar.
Çevre temizlik alıyor. Çevre temizlik.
Hisleri var.
Ya bugünkü sistem vergi konusunda çok gayri
Ondan sonra şimdi
Atık, sıvı atık.
adil yani.
bakıyoruz, büyük de hizmetleri var yani belediyenin hizmetleri var. E şimdi Osmanlı'da işte o kadar büyük bir İstanbul'da bilmiyorum yani. İstanbul, eski İstanbul'un, Osmanlı'nın yaşadığı İstanbul nasıldı, katkısı neydi? Yahut Anadolu'ya katkısı neydi? Ee, bilemiyoruz bu, bu, bunları. Yani alınan bu vergilerle ne yapılıyor?
Osman
Ya sipahi sistemi var. Adam herkes kendi yerinde zaten vergiyi topluyor. Ona diyorlar ki bizim şey döneminde bize asker şu kadar asker işte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diyorlar. Görevlendiriyorlar yani. Onu toplayanlar var. Yani bugünkü gibi maliye teşkilatı yok. Maliye teşkilatı yerine sistem var. O sistemin içerisinde zaten yerel olarak senin bütün ordunu, ben diyor sefere gidersem sen bana şu kadar şey vereceksin diyor. Sen bunları al diyor. Ee, eğer ondan memnun kalmazsa onu değiştiriyor. Yani vergi sistemi, tabii biz Osmanlı'yı örnek alamayız. Kur'an'ı söylüyoruz. Osmanlı da bunun kötü, iyi örneklerinden biri diyebiliriz sadece. Yani onda da haksızlıklar olmamış mı?
Şimdi yani
Olmuş tabii.
o Osmanlı, Osmanlı buyurun.
Vasfi abi, müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Osmanlı sistemi çok uzun sürdü. Selçuklu'da o vakıf sistemidir. Şimdi sistem saltanat sistemi, bir de sipahi ocakları var. Bir bölgenin sipahi komutanı var. O, o bölgenin vergisini o topluyor, askerleri de o hazırlıyor. Savaşa gidildiği zaman o gidiyor. Fakat hayatın dini, ilmi ve iktisadi yönlerini hep vakıflar var.
Ee, ekonomide sipa, e, Ahi Evren teşkilatları var. E, medreseler var, e, vakıf şeklinde. E, dini tarikatlar var, hepsi vakıf şeklinde. Yani sarayın eksik bıraktığı yerleri, saltanat sisteminin eksik, halk kendi teşkilatlanıyor vakıf şeklinde ve dini, ilmi ve iktisadi hizmetler vakıf şeklinde yönetiliyor.
Ama işte beş yüz sene aynı şey yapılmış.
Evet.
İlerlemediği bir şey yok.
Olmaz olur mu?
Yani abi beş yüz sene zaten olmaz.
O zamanının en, en ileri sistem.
Kanuni sormuş ilim adamlarına ne oluyoruz demişler. Ya yaşlanma alametleri demişler.
Kanuni zamanında bozulmaya başlıyor.
Düşün yani Kanuni en büyük dönem.
Kanuni'den de itibaren bozulma başlıyor.
Bir dakika Reşat.
Şimdi savunma sanayine gelelim.
Evet. Evet.
Hmm, Eskiden savunma için at, eşek, manda lazımdı. Onun da dünyadaki piyasası belliydi. Şimdi bir uçak alıyorsun, Çukurova'nın pamuğunu veriyorsun. Bir uçak alıyorsun, Karadeniz'in fındığını veriyorsun. Ve dünyayla da vatan savunması için yarışmak zorundasın. Bu vergiler de buna yetmeyecektir büyük ihtimalle. Şimdi başka bir vergi konulması da şirk dediniz.
Evet. Bize göre.
Şimdi ben vatan savunması için de ayetler var. Atlar hazırlayın diyor.
Hazırlayacaksın.
İşte hazırlarken bu bütçe bu silahları almaya yetmiyor.
Fazla alman da yanlış.
Ama öbürü de benim ırzıma geçecek.
Hayır, fazla aldığın zaman da bu taraf halk aç kalıyor. Bak dengedir.
Hayır, fazla almıyorsunuz. Şimdi lazım olacak kadar mühimmat almazsanız.
Dengedir bak. Bak. Söylüyorum. Tekrar ediyorum. Yani savunma bunların içerisinden bir tanesi. Savunma da var.
Savunma var bunun için.
Zaten senin o tarım dönemine göre oluşturmuşlar. Osmanlı dönemi tarım döneminin sorularına cevap veriyor. Tabii sanayi dönemiyle birlikte sanayi, diyelim ki burada otomobili paylaştırdık biz. Otomobil yerine diyelim ki uçak, diyelim ki diğer şeyleri nasıl paylaştıracaksın? Oradaki kamu payı ne olacak?
İHA'lar, SİHA, her şey.
İHA'sı, siyasi neyse hepsi bu sistemin içinde düşüneceksin. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi e, her şeyi e, silaha ayırdığın zaman veya bilmem ne kadar ayırdığın zaman bu sefer ekonomide senin dengen yine bozuluyor. Onun için e, denge bir numaralı konu.
Hocam şimdi biz Peygamberimiz zamanındaki savaşları biliyoruz ki Peygamberimiz bile kişinin isteğine bırakmış ne veriyorsun? Savaşa katkın ne? İşte Hazreti Osman
O borçlanma o.
yani devlet ona borçlanıyor, sonra bir daha mı ödüyor?
Evet. Tabii. Yani savaşa borçlanarak da girebiliyorlar. Diyor ki ben diyor savaşa giriyorum. Savaştan çıkanı diyor e, borç verirsen eğer ganimet varsa paylaşacağız diyor. Değilse diyor eğer ben kalırsam borcunu ödersem yoksa sizin gitti diyor. Yani orada değişik sistemler var. Onun için mesela siz şimdi burada bu bahsettiğimiz yirmi dört hizmeti açarsak bunların içerisinde savunma da var, hepsi var. Yargı da var, diğerleri de var, hepsi var. Yani bu sistemin bütününü dengeleyeceksin. Diyelim ki her tarafın ila, silah dolu ama yargın çalışmıyor. Bir şey ifade etmez. Veyahut da insanlar aç, yine bir şey ifade etmez. Bütün bunların hepsinin dengede olması lazım.
Efendim?
Pekiştireyim beyefendinin şeyini de. Hocam iki bin yirmi dört bütçesi gelirler noktasında yaklaşık olarak sekiz buçuk trilyon lira. Giderler ise on bir trilyon lira.
Ha, açık bütçe, evet.
Evet, iki buçuk e, trilyon açık. Şimdi hocam bu e, sekiz buçuk trilyon yaklaşık olarak iki yüz seksen milyar dolar. Giderler de üç yüz altmış beş milyar dolar civarında. Bu kadar korkunç bir vergi. Bu sizin dediğiniz yüzde onla, işte beşte birle veyahut da kırkta birle bunlar e, karşılanabilecek mi?
Karşılanacak. Bak onu söylüyorum.
O zaman tam bir liberal bir de, bir dakika, ben,
Ama şimdi anlat, bozuk bir sistemi anlatıyorsun.
Hayır bak zaten.
hocam bir tamamlayayım.
Tabii.
Yani bu şu manaya mı geliyor? Devlet tamamıyla güncel akılla söyleyecek olursak liberal bir devlet mi olacak?
İşte yeri bak söylüyorum. Sınayide yüzde yirmi, öşürde evet yani yüzde yirmi bir olmayacak.
Devletin bürokrasisi azalacak.
Buna göre organize edeceksin.
Ne?
Ama şimdi elinizde
Yüzde biri? Yüzde yirmi?
Yüzde yirmi bir sınai gelirleri.
hocam elinizde olmayan sebepler var. Mesela dep
Elinizde olmayan sebeplere girmeyeceksin. Yüzde on söylüyorum bak.
deprem oldu misal.
Farideten minallah diyorsa, Kur'an'ı konuşuyorsak burada farideten minallah diyor.
Hayır, hayır, olağanüstü bir şey oldu. Deprem oldu. Bu adamları sokaktan bırakacağız yoksa ek vergiyle bunu finans mı edeceğiz?
Hayır, şimdi zaten o sizin söylediğiniz e, depremdi, şuydu, buydu dayanışma kısmında. Dayanışmada kim ne kadar katılacak, bilmem ne yapacak, onlar ayrı konu. Şimdi mesela sigorta sistemini nasıl kuracaksınız, onu siz gelmediniz birkaç hafta, ben onlardan bahsettim. Mesela ilmi akile var, siyasi akile var, iktisadi akile var, dini akile var. Yani eğer diyelim ki ilmi bir konudan bir hata veya iktisadi bir konudan bir şey çıktıysa onlar kendi içlerinde dayanışma sistemiyle ödüyorlar. Vergi, bu devletin payını konuşuyoruz ve devletin organizasyonunu konuşuyoruz. Devlet diyoruz, ne sosyalistlerin dediği gibi tamamen ne de öbürlerinin dediği gibi. E, bakın mesela sosyalistler her şey devlet dediler, dediler, dediler. Sonunda çöktüler. Her şey devlet dediler. Yani çöktüler. Şimdi kapitalizmde her şey kapital, kapital, kapital dedi. Şu anda bütün dünyayı sömürür hale geldiler. Denge yok yani.
O zaman karma ekonomi mi olacak?
İkisinde de denge. Karma değil, sentez.
İkisinin altında.
Bak ikisi farklı. Sentez. Yani bu söylediğim işte bunu anlattım ama yeni bir dünya şeyi bu. Niçin zekat? Niçin zekat bu oranları söylüyor Kur'an?
Yani şey hocam aslında sermayeyi tekelleşmekten önlemek, refahı da topluma yaymak.
Önlüyor. Yayma.
Öyle.
Yani öyle. Çok tek, tek böyle bireysel zenginlikler yerine yaygın zenginlik olacak.
Herkese yaymak. Yani bir tek kişinin refahı değil.
Hocam bir şey daha. Benim bölgem bin dokuz yüz elliye kadar Selçuklular nasıl yaşadıysa köy aynen öyle yaşamıştır. Devletin hiçbir katkısı yoktu, olmamıştır.
Askere gitmiştir. İşte belki öşür vermiştir. Ama geri dönüş olarak bak ne diyorum, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bin yılda ondan sonra o köy öyle yaşamıştır. Aynen öyle. Ayağında çarık.
Neresi bu?
Efendim?
Neresi?
Boyabat, Sinop yani.
Evet.
Köylerinden bahsediyorum yani. Yani bu devlet e, hiç e, bir öncülük yapıp
Tarım dönemi.
Yaşamışlar mı?
efendim
Yaşamışlar mı?
yaşamışlar herhalde.
Yaşamışlar mı orada?
Yaşamışlar evet.
Ölmemişler değil mi?
<laughs> Öldüler.
E devlet o demek zaten.
Hep öldü.
<laughs> Allah, daha, daha ne istiyorsun? <laughs> Tarım dönemi.
Evet.
Tarım ve hayvancılık.
Yani bu güvenliği sağlama da çok önemli yani. Anlatabildim mi? Yani hiçbir şey yapmamış demek değil. Yani tabii ben Boyabat'a gidip görmek isterim, ayrı konu.
Boyabat değil, Anadolu'ydu. Bütün Türkiye'yi kastediyoruz.
Ha.
Boyabat bırak.
Ya şimdi bir dakika Reşat.
Bütün dünya öyleydi.
Şimdi bizim zaten bu değişimlere ayak uyduramadığınız zaman çöküşler başlıyor. Şimdi tarım döneminden ticaret dönemine geçiliyor. Ticari dönemden e, neydi o? Sanayi inkılabına geçiliyor.
Sanayi dönemi.
Oradan da bilgi çağına geçiyorsun. Bu çağlara ayak uyduramadığın zaman nasıl biz yaşlanıyoruz, bir şeye ayak uyduramıyoruz. Onun gibi oluyorsun.
Ahi Teşkilatı sanayi kuramamış.
Kuramamış çünkü tarım dönemine göre her şeyi yapmışlar. Tarım yani öbür tarafa geçememişler. Bizimkiler o kadar hızlı yazıyor, yazıyorlar ki yani şeyleri böyle el yazısı e, baştan matbaayla yarışıyor. Fakat sonra sonra nal topluyor. Yani ayak uydurma başka bir şey. Bak şimdi İngilizler. İngilizler pound diyor, ne bileyim feet diyor, şu diyor, bu diyor. Onlu sisteme bir türlü ayak uyduramıyorlar. Mesela İngilizler hala mili kullanırlar. Şey, Amerikalılar şeyi kullanamazlar. Hala birçok yerleri yüz ondur e, Amerika'da elektrikleri. iki yüz yirmiye geçememişlerdir.
Bir de şu
Şunu anlatmak istiyorum. Bu gelişmelerde eğer şeyin dışında kaldıysan transformaz yani dönüşümün çok zor oluyor. Zaten hani yaşlanınca çok bilgilisin ama gücün yetmemeye başlıyor. Bunun gibidir. Bütün topluluklar buna benzer yani.
şimdi.